Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yaramazlık oyunu oynayacağız. Bir de size bir sürprizim var. Yani o sürprizi 30. videoda göreceksiniz arkadaşlar. 30. videoda ya benim şu an benim 17 videom vardı. Bunu da toplarsak 18 videom olacak ve 30. videoda efsane bir sürpriz bekliyor sizi arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Ama söylesem mi ya? Arkadaşlar, düşünüyorum. Söylesem mi? Söylemeyeceğim ya arkadaşlar. Söylemeyeceğim. 30. Siz heyecanlı. Acaba nedir nedir diye düşünüyorum. İsmi izliyor ya. Hadi gidelim. Kesin okula geç kaldık ya. Öğretmenim merhaba. Ne oluyor ya? Ha? Lan ders. Allah. Ders. Lan ben dersimi yapamıyorum. Oha. Ya ben yapamam. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Allah, öğretmen bizi kazacak. Yapamıyorum ki. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Ya kızsa da kızsın öğretmen arkadaşlar, ne olacak? Ya bir git. Oyuna ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar hatayı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar hatayı düzeltip geldim. Hatayı düzeltip geldim. Ya kızla beraber gidiyoruz okula. Hadi bakalım nereye oturuyoruz. Yine aynı yere oturduk. Telem. Burada bir sürü ceza var. Oh. Dur, kafayı patlat. Kafayı kırdık vallahi. Kafayı gerçekten patlattık. Yüz ölçümü. Yüz ölçümü. Yüz ölçümü. Gülmek. Koku. Uy. Par. Saban. Par. Parkmak. Ha. Öksürük. Yalandan öksürdük. Kitap. Adama bak. Sesi kız. Ne oldu abi? Ben kitap almıştım.
Abi bu ne oluyor? Ana Ronaldo. Çek, iç, çek, çek. Oo. İyiymiş. Lan git ya. Ne oluyor oğlum? Bir sürü video geliyor. Arkadaş. Bu ne? Davet her şey davet. Davet et. Sizi davet ettim. Pizza dansı. Ama arkadaşlar kalkması gerekiyor. Kalkmadı adam. Bayağı bir o. Tebrik ederim. 0 puan. Adam çok iyi yaptı. Ama 0. Alkış. Alkış. Şimdi bir sürü okula. Ya arkadaşlar ne oluyor anlamadım. Keşke birisi dışarı çıkmış. Arap abi var mı lan burada? Arap abi burada mısın Arap abi? No. Kitap okuyacağım. Öğrenciyim. <laughs> Adama bak. <laughs> Çı. Çığlık. Ne? Oo, bana kızıyor öğretmen. Arıyor. İngilizce konuşuyor. Burada İngilizce kişiler mi var yoksa? Uyuyorum ben. Numara soce. Ben uyuyorum hocam. Hoca ben. Lan çıplak çocuk geldi. 1 puan. 5 puan verdim o çocuğa. Ya. Yahu! Ben neden hala uyuyorum? Oğlum o neydi lan? Oh, ödev, ödev. Ne? Bir mimik logaya kaç elmas sığabilir? 1000. 2 artı 3 5. Hadi bismillah. İnşallah doğrudur. Yukarıdakini yanlış yaptım tek. Hocam. Siz şimdi gördünüz.
Trop. Ne oluyor? Hocam ben gidiyorum ya. Ben gideceğim hocam. Hocam izin verin. Rup. İğrenç. Ne yaptın oğlum sen? Papaya. Bir şey yazacağım. Arkadaşlar burayı göstermeyeceğim. Sansürlendi. Adama bak. Gidiyor. Ya abi ben de alır ya. Adam kaç yapıyor?
Yes.
Yüz olsun. Kafama diye vurdum. 5 puan görmedim ben, 5 puan. Hadi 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 hadi. Şikayet et erkek.
Bad teacher.
Ne? Bir, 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 bir. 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 Bir.
I hate this class.
Hocam bir, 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 bir. Hocam bir. Doğru mu yaptım? O ne? Abla. Size söyleyelim. Ve yok. Ne oluyor? Kim pizza dans ediyor? Yere yere oturun. Lan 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 lan, ne oluyor? Konfe at. Bir not geçir. Dur, mega osuruk. Mega osuruk var mı?
Me. Mega osuruk istiyorum ya.
Are you bullying me?
Bilmediğim şey. Ne yaptın lan? Lan. Git. Hocam bir soru sorun, ben hemen cevaplayayım. Bilirim. Hadi hocam ya. Bir ne olur çocuk helikopter yapıyor. Evet, sonucu bu. Hadi hocam ya, şunu bir yerine oturtun, soru sorun. Baya bir dört. Otur yerine lan. Batuhan. Ne? Yok.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Ya arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun daha çok gelmesi istiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya 50 bin like, 50 bin like bekliyorum arkadaşlar. 50 bin like. 50 bin like geçerse bu videonun ikinci bölümü gelir. O zaman bye.